Tam anlamıyla egosantrik hadiseler bunlar. Sonra geleceğim ama baştan olayı değerlendirmek istiyorum. Olayı değerlendirecek olursak Seda burada sonuna kadar haklıdır. Hikmet sonuna kadar haksızdır. Neden derseniz kız orada yarışıyor. Kız senin dediğini yapmak zorunda değil Hikmet. Bir tane de labut alabilir, 5 tane de olabilir, 10 tane de olabilir. Yani seni de duymuyor zaten. Şimdi yarışan yarışmacı psikolojisi çok farklıdır. Dışarıdan gelen sesleri olumlu yönde de alıp oyun sonunda değerlendirebilirsin. Ama her yarışmacı bunu yapamaz. Zaten Seda'nın hep şöyle bir serzenişi var. Bana çok fazla bağırıyorsunuz, kafamı karıştırıyorsunuz diye. Yani Hikmet'in oradaki bağırışını değerlendiremedi. İstemiyor kız. Ben diyor böyle yapmayı tercih ettim diyor. Bu benim yanlışım olsun diyor. Senin dediğin belki doğru diyor, belki yanlış. Ama senin dediğini her zaman yapacak değiliz diyor. Bu cümlesi zaten çok önemli. Oraya geleceğim şimdi. Burada ben Seda'yı %100 haklı buluyorum. Hikmet yani olabilir. Hikmet sen de her denileni yapıyor musun? Veya senin her dediğin doğru mu? Değil. Seda haklıdır. Seda'nın üstüne çok gereksiz yere gitti. Ama Murat abinin dediğine gelecek olursak Murat abi dedi ki takımı batıran iki kişi Seda kaptan ve Hikmet dedi. Ben burada Seda'nın sadece temsili kaptan seçildiğini düşünüyorum. O kaptanlık hikayesini sürdürmeye Seda da çalışmasın. Bence kimse de çalışmasın. Çünkü o bir temsili kaptandı. Bugün hani ağladı falan, Seda kendine öyle bir misyon yüklemiş ama o temsiliydi. O doğru olan bir şey değil. Seda şöyle, Seda'nın ben yani batıran biri varsa Hikmet değil bu. Hikmet zaten 5'te 5 yapıyor. Seda'nın bugün günü değildi. Yani sorumluluk yüklenecekse Seda'yı yükleyebiliriz diye düşünüyorum.